Herkese merhaba, Ahidem Hobi kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir supla yapmaya çalışacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi hemen şöyle esnek olmayan ince bir ipim var. 6 numarada tığım var. Öncelikle sihirli halka yapıyorum ve 4 tane zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içine şu şekilde ikili trabzan örüp burada bir tane kafes oluşturuyorum. Bir tane zincir çektim. Yine sihirli halkamın içinden ikili trabzan yapıyorum. İkinci kafesim de oluştu. Şimdi 1, 2, 3 tane kafesim oluştu. Tam 12 tane olana kadar bu işlemi tekrar edeceğiz. Toplamda 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane kafesimiz şimdi oluştu ama bizim 12'ye ihtiyacımız var. Son kafesi şu şekilde yapacağız. Öncelikle şu küçük ipimi kuvvetli bir şekilde çekiyorum. Bir tane zincir çektim. Başlarken 4 tane zincir çekmiştim. Onun üçüncüsünden birleştirip son kafesi de bu şekilde oluşturduk. Şimdi kaydırma işlemiyle yuvamın içine batıp sıradaki yuvaya geçmiş oldum tam içinden. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Yuvamın içine bir tane trabzan yaptım. Toplamda 2 trabzan elde ettim. Zincirle beraber bir tane zincir çektim. Hemen yanındaki yuvama bir tane trabzan, yanına bir tane daha. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen sıradaki yuvamın tam ortasından batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha. Şu şekilde her yuvanın içerisine ikişer tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. Ortalarda yine kafesler oluşuyor. Şöyle bir tane zincir çektim. Tam yuvamın ortasından battım. Bir tane trabzan yaptım. Yanına bir tane daha. Şimdi sıramızı bu şekilde hemen tamamlayalım.
Evet, son yuvama da ikili trabzanlarımı yapıyorum ve evet. Şimdi son yuvama yaptım. Tamamladım sıramı. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Hemen 3 tane zincir çekmiştim. Onun tepe noktasından eklememi yaptım. Burada da yine bir kafes oluşturdum. Şimdi hemen şu trabzanımın tepe noktasından kaydırma işlemi yapıyorum. Bir tane de yine yuvamın içinden. Yuvama geçtim yani tekrardan. Şimdi 3 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Bu sefer yuvalarıma toplamda 3 adet trabzan yapıyorum. Burada ilk yuvamızda zincirle birlikte 3 tane trabzan elde ettim. Şimdi bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya hemen 1, 2 ve 3. Bir tane zincir çekiyoruz. Yuvamızın tam ortasından batıyoruz. 1, 2 ve 3. Evet, sıramızı bu şekilde de tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Son yuvamdayım. Son yuvanın içine de 2 ve 3. 3 adet ikili trabzan yapıp bir zincir çekiyorum ve 3 tane zincir çekmiştim. Onun tepe noktasından kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Evet, devam ediyorum. Hemen yanındaki yuvama bir kaydırma işlemi, 2 ve yuvamın tam ortasında. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum. Zincirim de biliyorsunuz trabzan görevi görüyor. Bir tane ikili trabzan yaptım. 2 tane trabzan olmuş oldu burada. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya 1, 2. 2 tane daha trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Oraya 2 tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrardan 1, 2. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya 1, 2. Bir tane zincir çekip aynı yuvaya tekrar ediyorum aynı işlemi. Böyle bir görüntü elde ediyorum. Şimdi sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. Son yuvadayım. Aynı işlemi son yuvama da uyguluyorum.
Evet, bir tane zincir çekiyorum. Kaydırma işlemiyle birleştirmemi yapıyorum. Bir tane daha, en son yuvamın içine de aynı işlemi tekrar ediyorum. Şimdi 3 tane zincir çektim. Yuvanın içine bir tane ikili trabzan yaptım. Burada 2 tane oldu. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde hemen yanındaki yuvaya 1, 2. Bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki yuvanın tam ortasından batıp ikili trabzanlar yapıyorum. Her yuvaya çift batıyorum. 1, 2. Şöyle. Bunu ilk sırada da yapmıştık. İkinci sırada üçledik ve dördüncü sırada böyle bir tane yuvaya çift batarak çift trabzanlar yaparak ortasında bir yuva oluşturduk. Şimdi her yuvaya böyle ikili trabzanlar yapıyoruz. Ve sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. Son yuvama da aynı işlemi yapıyorum. Bir tane zincir çekip kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Bir tane daha. Son yuvamın içine de her zamanki gibi bir kaydırma işlemi yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çektim. Hemen sıradaki yuvaya şöyle kaydırma işlemiyle kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvaya kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Yani şöyle. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen yanındaki yuvaya birleştiriyorum. Ve bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Suplamı tamamlamak üzereyim. Şimdi şöyle son yuvaya da 5 tane zincir çekip kaydırma işlemiyle birleştirdim. Şu şekilde. Şimdi şöyle bir yerim kaldı. Son 2 tane trabzan yapmıştım. Şöyle bir yer kaldı bana. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Hemen dibi, zincir çektiğimin dibine ikili trabzan yaptım. Bu şekilde. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Bu hazırladığım yuvaya 1, 2, 3 ve 4. 4 tane trabzan yaptım bu hazırladığım yuvaya. Şimdi bir sonraki yer şurası. 5 tane zincir çekmiştik. Şöyle küçük dağlar oluşturmuştuk. Hemen onun içinden kaydırma işlemiyle birleştirmemi yapıyorum. Şurada bir tane trabzan varmış gibi oldu. Hemen onu devam ettiriyorum. Bir sonraki yuvaya tığımın başını doladım. Hemen bir sonraki yuvaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tam olarak bir tane hazırladığımız bu küçük dağlarımızın içine 8 adet ikili trabzan yapıyoruz. Birleştirmemizi bir sonraki küçük dağ olan buraya kaydırma işlemiyle gerçekleştiriyoruz. Birleştirmemizi yaptık. Burada hemen hali hazırda bir trabzan varmış gibi görünüyor. Biz de onu devam ettiriyoruz. Tığımızın başını doladık. 8 adet ikili trabzan yapıyoruz. Ve 8. Daha sonra hemen yanındaki şu küçük dağın içine kaydırma işlemiyle birleştiriyoruz. Ve bu şekilde son sıramızı da tamamlıyoruz. Hemen sıra sonuna bu şekilde gelelim. Sıramın sonuna geldim. İlk başta bunu hazırlarken yarım yapmıştık. Şimdi onu tamamlayıp artık suplamızı bitireceğiz. Şimdi 4 tane yapmıştık başlarken yarım olarak. 4 tane daha yapacağız. 3 ve 4. Hemen zincirimizden kaydırma işlemiyle birleştireceğiz. Ve işte şimdi son halini sizinle paylaşacağım. Evet, suplamın son hali bu şekilde oldu. Ben keyifle ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.